Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Aslında çok fazla işimiz var biliyorsunuz. Pazartesi günü TV52'de yeni yayın dönemi başlıyor. Ve ben de iyileşeli henüz bir hafta oldu. En azından pantolon giymeye başlayalı bir hafta oldu ve bir haftadır mesai yapıyorum. Yapılacak çok işimiz var. Ancak bu videonun çekilmesi gerektiğini düşündüğüm için, acilen çekilmesi gerektiğini düşündüğüm için hem de kameraların karşısına geçmek gibi bir ihtiyaç hissettim. Konu ne? Konu siyaset. Konu Ordu'nun, daha önce de söyledim. Çok daha öncelerde söyledim. Hep kötüye giden siyasi yapılanması var. Bir fırsat var önünde. Siyasi partilerin kongre dönemi biliyorsunuz. Özellikle iktidar partileri için, Cumhur İttifakı için diyelim daha doğrusu AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi için kongre dönemleri ve önünde süreç içinde bu yapılanmaları düzeltebilme ihtimali var partilerin. Peki nasıl olacak? Biliyorsunuz 2007-2008'den sonra, hatta 2010'dan sonra tamamen diyebiliriz, kukla başkanlar dönemiydi AK Parti'de. Siyaset biraz öğrenildi. Devlet, hükümet, yürütme biraz öğrenildi. Çok fazla hatta öğrenildi. Devletin kılcal damarlarına kadar öğretildi ve siyasetin, çok özür dileyerek söylüyorum, bütün puşlukları da öğrenildi ve ondan sonra seçimlerde, kongrelerde tamamen adamın adamı dönemi başladı. Kukla başkan dönemi başladı. Oysa daha önce hatırlayın, Enver Yılmaz'dan itibaren hatırlayın, AK Parti'nin kurucu il başkanından itibaren hatırlayın. Yürütmedeki adam şehri sevk ve idare ederdi, organize ederdi. Vekiliyle, başkanıyla, teşkilatlarıyla sevk ve idare ederdi. Daha sonra yine belki Enver Bey'in başka milletvekilliği döneminden itibaren, onun daha hakim olduğu dönemden itibaren de kukla il başkanları dönemi başladı. Genel merkez nasıl zannediyor idi? AK Parti'ye yaraşır, AK Parti'nin örf ve adetlerine uygun, kültürüne uygun başkanlar seçiyoruz zannediyor idi. Ancak nasıl oluyordu? Teşkilat görevlisi, teşkilat başkanı, genel merkezdeki teşkilat başkanı ya da bölge koordinatörleri buradaki hükmeden vatandaşı tanıdığı için o ne söylerse onun söylediklerini alıp genel başkana ya da genel başkan nezdinde karar vericiler kimse, oradaki kurul kimse onlara taşıyor idi. Ve doğal olarak da kağıt üzerinde düzgün görünen adam buradaki yürütmenin sahibi olan vatandaşın dediği adam olduğu için de genel başkan muhtemelen bu fikirle, bu mantıkla il başkanları seçti. Ama ne oldu? Ama hep il kaybetti. Hatta çoğu zaman söylemişimdir. Güçlü adamlar oturması lazım il başkanlığı koltuklarında ki yarın öbür gün ihtiyaç olduğunda onu seçen, onu oraya getiren adamları bile koruyabilsin, savunabilsin. En azından adil bir şekilde ortada durabilsin. Hiç olmadı.
Bunu kime söylediğimi herkes bilir. Yani herkes bilir derken muhatapları bilir. Başlarına gelince anladılar bu işin realitesini. Şimdi süreç yine aynı noktaya geldi. Siyasette bir aktör var Ordu'da. Özellikle AK Parti için konuşuyorum. Doktor Mehmet Hilmi Güler. İşin başında Doktor Mehmet Hilmi Güler'in olması lazım doğal olarak. Yapılanmanın ona göre yapılması gerekir. Ancak bir ne diyelim zafiyet var ya da dezavantaj var. Sayın Güler bu noktada fazla beyefendi, fazla mütevazi. Teşkilat yapılanmalarına eskiden yapıldığı gibi müdahale edip kukla bir başkan seçilsin istemiyor. Çok doğru bir yaklaşım aslında. Ama anlayabilene. Nasıl bir sonuç çıktı ortaya biliyor musunuz? Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı bu işe müdahil olmayınca ortaya yeni aktörler çıkmaya başladı. Kendini idare etmekten aciz olan adamlar teşkilat kurmaya çalışıyor. Hem de bin bir türlü ayak oyunuyla, bin bir türlü taklayla. Dün perdenin arkasından bile burnunu uzatıp bakamayan adamlar bugün sahada aktör olup koordinatörü, bölge koordinatörünü yönlendirip hamle üstüne hamle yapıyorlar. Ve sonucun nereye gideceği de belli. Şu anda da yönetilen bir başkan var. Ama önceden olduğu gibi makamdaki adamlar tarafından değil, altındaki adam tarafından yönetilen bir il başkanı var. Niye böyle söylüyorum? Daha önce de konuştuk bunları. Başkan bize yakındır, doğrudur. Ama bizim bildiğimiz, bıraktığımız başkan değildir. Önceki dönemler başka, şimdiki dönem başka. Şimdi sakallı tarafından partideki herkes bilir, yönetilen bir başkan. Onun aklıyla idare edilen bir başkan. Seçim öncesinde söyledim. Dedim ki bu adam bütün bütçeyi kendine ayırmak için medya organlarını dışladı ve bütün bütçeyi, partinin bütçesini kendine alacak dedim. Kimse dinlemedi ve nitekim adam öyle yaptı. 1,5-2 yılda ekonomisini düzeltti. İnsanın aklına şu soru gelmiyor mu şimdi? Bu kadar konuşuyoruz, bu kadar söylüyoruz. Genel merkezde konu oldu, uyarıldı. Buna rağmen adam hala aktör. Kim savunuyor? Tek bir savunucusu var, il başkanı. O zaman aklına gelmez mi insanın? Ortak mı çalışıyorsunuz kardeşim? Bence herkesin aklına geliyordur. Benim aklıma geliyor. Ben ihtimal vermiyorum. Halit Başkan'ın ortaklık yapacağına ihtimal vermiyorum en azından. Eski bildiğim adam bu kadar da alçalmaz en azından. Ama başka da bir şey gelmiyor insanın aklına. Göz göre göre bir iş yaptırılıyorsa bütün kurumlarda, bütün belediyelerde, daha açık konuşmayacağım. Bu iş yaptırılıyor ise bunun tek bir sebebi olabilir. Tek bir açıklaması olabilir. Başka açıklaması olamaz. O dönemde, seçim döneminde aktarılan paralar ilçe belediyeleri de dahil hepsinden. Yasal değil. Dernek tüzüğü altında görev yapan bir görevlinin o derneğe ait kurumlardan, o dernekten birinci derece akrabalara dahil ödenek alması yasal değil. Çıktım anlattım bunu.
Ve dünya kadar iş yaptınız, operasyon yaptınız. İhtiyacınız vardır, eyvallah, anlaşılır. Ama kardeşim milletin işleri bunlar. Milletin paraları bunlar. Bir yerde durmasını bilmek lazım. Her şeye zıplamamak lazım. Şimdi sonuna gelelim işin. Öyle bir iddia var ki, bak bunu AK Parti'nin içindeki aktörler alıp genel merkeze taşısınlar. Öyle bir iddia var ki bunca paranın üzerine, bunca yenen paranın üzerine. Siyasette Hilmi Güler'le AK Parti'nin kurmayları arasında savaş var. İl başkanıyla vekiller arasında savaş var. Böyle bir şey tarihi boyunca olmamıştır. Olamaz da. Hilmi Güler'e rağmen, Büyükşehir Belediye Başkanı'na rağmen operasyon yapmaya kalkan adamın başarılı olma ihtimali yoktur. Ve sebebi de nedir? Herkes aşağı yukarı tahmin edebilir. Daha açık konuşmayacağım. Şimdilik daha açık konuşmayacağım. Ve bundan sonra her kongreye geleceğim. Her kongrede gözlemde bulunacağım. Her kongreyi takip edeceğim. Niye biliyor musunuz? Çünkü ilçe başkanlıklarının makamlarını ilden Sakallı'nın sattığını söylüyorlar. Para karşılığında sattığını söylüyorlar. Böyle iddialar var. Böyle müthiş iddialar var. İş artık buraya kadar gelmiş. Ben birisini çok net biliyorum. Alınan rakamı, kime ne vaat edildiğini, ne verildiğini ve nasıl verildiğini biliyorum. Şimdi söylemeyeceğim. Bunu da genel merkez çözsün kardeşim. Her şey bizim işimiz, bizim haddimiz değil. Bak ben buradan söylüyorum. Buralar millete hizmet edecek makamlar. Bu kadar küçülecek, insanlar tarafından yönetilecek makamlar değil. Bir ilçe başkanı seçiyorsan toplumdaki karşılığına, teşkilatlardaki geçmişine, seçimlerde sana olan katkısına bakman lazım. Bu işi yapacak kadar liyakat sahibi mi ona bakman lazım. Adaletli mi ona bakman lazım. Ama bakabilmek için nasıl olması lazım? Bunları görebilmen için önce o çapta bir adam olman lazım. Bak işin dozajı çok kaçmaya başladı. İşin kantarın ayarı çok kaçmaya başladı. Evet, köpeksiz köy buldunuz, değneksiz gezebilirsiniz belki ama her işin bir sınırı var. Şimdiye kadar ne yapıldıysa, özellikle Sakallı tarafından ne yapıldıysa hepsini biliyorum. Hepsini biliyoruz. Biz şöyle çok üstümüze vazife olmayan işlere girmek istemedik. Çünkü çok konuşuldu, çok konuştuk, çok söyledim. Dikkate alınmadı. Madem alan razı, satan razı, bize bir şey düşmez dedim. Ama burası kırmızı çizgi. Burada çok fazla sorun var. Hem Sayın Hilmi Güler, hem AK Parti'deki diğer kurmaylar, kim varsa bunu didik didik araştırmaları lazım. Son atamalar, özellikle Kabadüz, Ve Mesudiye. Dibine kadar araştırılması lazım. Adam çıktım evet ben para verdim de ilçe başkanı oldum demeyecektir ama siz de bir zahmet devlet elinizin altında ona göre araştırıp sonuca gidin. Dinleyin, istihbarat yapın, sonucu alın. Bak bu teşkilattan hayır gelmez. Parti evet bitiyor olabilir Türkiye genelinde, sıkıntı yaşıyor olabilir. Bir toparlanma ihtimali var, siz de onu mahvediyorsunuz. Zaten itibarınız yok sokakta, hep rezil olacaksınız. Sayın Cumhurbaşkanı'na milletin hürmeti var, sevgisi var, desteği var. Sizin gibi adamlar yüzünden sıkıntı yaşıyor. O yüzden elinizi eteğinizi toparlayın. Kazandığınız yeter. Oturun kıçınızın üstüne, daha fazla da ileri gitmeyin. Buradan da ihbar ediyorum. Bu genel merkez tarafından araştırılsın. Nokta nokta didik didik araştırılsın. Ve tekrar söylüyorum, ben de bundan sonra bütün kongrelere geleceğim. Bütün kongreleri yakından takip edeceğim. Bütün adayları tek tek adaylara bakacağız tek tek. Kimdir, nedir, geçmişi nedir, AK Parti'ye geçmişi nedir, milletteki karşılığı nedir tek tek bakacağız. Ve tek tek haber bültenlerine konu edeceğim. Pazartesiden itibaren ekrandayız. Pazartesiden itibaren yeni yayın dönemi başlayacak ve her bir kongreyi uzun uzun haberlere konu edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Bu kadar diyelim. Pazartesi TV52'de bültende görüşeceğiz inşallah. Hoşça kalın.